Ben ilk önce. Aydın nasılsın?
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun.
Ben dün e, şey getirdim. Hemen yaptım. Doktor verdi bizim Gümüş'e sırtına.
Aa.
Bir piretene yapalım dedi.
Ha, pire, tamam.
Hallettim.
Evet.
Vapur diye yaptırdı.
Ee, işte dedim şu kız, şuradakilerin kızı sevebiliyor. Bizim yanımıza sokulmuyor ya.
Evet. Ha, maymun.
Ne? Kim o?
Az değil.
Abi maması bitince haber ver.
Gümüş. Kemal'i yolladım, aldırıyorum şu anda.
Ha, ha.
Bitti. Şu anda yolladım.
Ben de alırım.
Bir saat sonra burada.
Ben de alırım.
Mama işi tamam.
Ne o kız bu da değişik giyim. Arada bir değişik giyin.
İşte değişik giyindi.
Güzel olmuş.
Sen getirmiştin almadım.
Misafirim vardı ondan çan çana.
Şimdi gittiler. Ama bir değişiklik görmüyor musun bende?
Gözünü mü? Değişiklik mi? Kaşın, gözün,
Saçım.
saçını kesmişsin.
Saçımı boyadım.
Aa, aa.
Geldi kızlar Nilüfer. Bana yarın tabii oldu.
Ha, a, olmuş.
Aynı şeyden.
Ama işte bak, o dibine yine beyaz gibi.
Ne? Aa değil.
Evet. Diyebiliyor musun? O beyaz değil aslında. Ee, dibini biraz fazla tutman lazım.
kırk beş dakika.
E, olmuş ama.
Çok güzel oldu.
Evet.
Pembesi de tam.
Sürprizim bu muydu?
Buydu. Kızlar geldi. Yarın gidiyorlar onlar. Devre bitiyor ya, bir ay kaldı. Şelale teyze kahve içti. Bir şey yapalım sana, ne